Konserve yemedi.
Bugün çarşamba 23 Nisan. Çok teşekkür ediyorum Semra ablama. Koyabilirsin biraz üstüne ya da gerek yok.
Hayır.
Yiyorlar. Yiyorlarsa gerek yok ya.
Ha?
Bırak direkt konserve yesinler Sevda.
Olsun olsun, gene de bir karıştıralım azıcık.
Konseri yiyorsun da tenekeyi şey yapıyor, dimini kesmiş.
Hocam biraz daha bence.
Şey mi?
Mama.
Mama.
Hı hı.
Yapma yapma Bulut.
Bulut. Teneke, teneke ağzını.
Sevda onları aldı aldı.
Bunlar da mı kocabaşı?
Onlar kocabaşın, evet. Başka kalmadı işte onlar.
Saklayamadım da.
Ben bunları açmıyorum değil mi hocam?
<laughs>
Açın açın dökün hocam içine hepsini. Açın Ceyhun sen de abi aç içine döküver hepsini.
Abi merhaba ya, eğlen ben.
Aa, evet.
<laughs> Biz direkt.
Tamam, kocabaşınki bitti.
Tamam.
Başka kimin var?
Bitti mi? Hepsini verdin sen.
Yaşar'a verdim sadece.
Tamam. Yaşar'a verdin. Minik siyahı da ver abla. Al şuradan.
Minik siyahı hangisi? Beyazdan da alayım mı?
Evet bir tane de beyazdan al. Iminex ve multivitamin minik siyah verelim.
Herhalde vereceğimiz başka yok.
Başka yok. Küçüklerden olabilir. Küçük şey bal kıza verebiliriz. Başka var mı?
Kızın yeme şansı hiç yok.
Yok. Şu anda yok.
Güçlüye de bir tane bir şey vitamin falan versen mi güçlüye?
Tamam o zaman. Tamam.
Ne vereyim?
Ha güçlüye ver.
Bir şeyler vereyim.
Güçlüye evet şu ondan ver. Ha ondan bir de diğerinden de ver.
Sadece bundan mı?
Güçlüye ver ondan. Bırak o çocuğu. Allah'ım tek şey kaldı ya.
Tamam herhalde. Bunu saklayalım.
Hı hı.
Ben şimdi güçlüye gidiyorum.
Birine lazım olursa diye.
Hayır, hayır. Bekleyin.
Vitamine falan doldurmuş daha iyi olur.
Bugün çok teşekkür ederim Semra hanımefendiye.
Bunlar için ayrı bir poşet mi bulalım şeyler için, küçükler için?
Diğerleri de boş mu? Hepsini atmışlar mı?
Hiç yok çöp kutusunda.
Ha. O zaman elimizdekini kullanacağız. Sıkıntı yok. Ben su hortumunu çekeyim, sularını koyalım.
Hocam ben suyu çekeyim mi?
Tamam. Olur. Su hortumu şurada ya öbür tarafta.
Bu tarafta eski yerinde değil mi?
Evet. Hortumu çekin bu tarafa, şey yapalım. Direkt sularını dolduralım. Afiyet olsun arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz Semra ablanıza.